Koğuş kalk! Koğuş kalk! Koğuş kalk!
Haydi Burhan! Burhan geç kalın. Çok yorgun Burhan. İlerle. Şarjörüm bitti. Değiştir. dört saniyem var. dört saniyem var. Değiştir şarjörünü. Beklemeyin. Devam edin. Haydi. Komandolar hazır mıyız? Daima hazır. Arabanın başına marş. Başla. Haydi Burhan. Burhan geç kalın. Çok yorgun Burhan. İlerle. Şarjörüm bitti. Değiştir. dört saniyem var. dört saniyem var. Değiştir şarjörünü. Beklemeyin. Devam. Devam. Bir, iki, Atışını yap. Hadi. Haydi. Temiz. Temiz.
Ben Piyade Uzman Onbaşı Burhan Bekir. bin dokuz yüz doksan üç yılı Rize Çayeli doğumluyum. İki çocuklu bir ailenin en büyük çocuğuyum. Babamı kanserden kaybettikten sonra annem, kız kardeşim ve babana hem analık hem babalık yaptı. Bizleri vatana, millete hayırlı bir evlat olarak yetiştirdi. Ben de artık sorumluluk alıp Türk Silahlı Kuvvetleri'nde uzman erbaşı olarak görev almaya karar verdim.
Dağ Komando Okulu ve Eğitim Merkezi'nde aldığı on altı haftalık zorlu eğitimin ardından komando beresini takmayı hak eden Burhan, bugün Sivritepe'ye tırmanacak ve and içecek. Yarınsa mezuniyet törenine katılacak.
Sivritepe yolunda ilerleyen Burhan, attığı her adımda aldığı eğitimin kendisine kattığı anları hatırlıyor.
Komandolar hazır mıyız? Daima hazır! Komandolar işte meskun mahal bu. Eğitimsiz birlikler için burası bir cehennem. Siz eğitim aldınız. Gazanız mübarek olsun. Hazır. Burhan, hedef küçült Burhan. Senin hedefin hala. Burhan hızlı ilerle. Geç kalma. Devam et. Karşıdan sürekli ateş geliyor. Devam et. Ateş baskısını kur. Arka emniyetini bırakma. Geri emniyeti bırakma. Hadi. Kumu lideri bekleme. Hadi.
Evet, kuvvet! Hadi! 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 Yani bekliyorsun! Hadi! Devam et! Eğil, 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 eğil! Gir! Odaya girecek! Hadi! Hızlı! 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 Kapıyı al! Kapıyı al!
Çağrı, düzeneyi kur gel.
Komando! Komando!
Koş koş daha hızlı hadi. Lütfen koş.
Komando!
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 Komando! Çek! Çek! Pes mi ediyorsun? Pes mi ediyorsun? Hayır! Hiç enerjin kalmadığı anda dahi pes etmiyorsan sen komandosun!
Komandoyuz, güçlüyüz, bizler Atatürkçüyüz. Komandoyuz, güçlüyüz, bizler Atatürkçüyüz. Şöyle bir sivriye bak,
Yüksekten korkar mıyız Burhan?
Şehit olmaya hazır mısın?
Hazırım komutanım.
Olmayacaksın. Hayatta kalacaksın. Sana verilen görevleri başaracaksın. Bunu yaparken ne yükseklik, ne düşman, ne de herhangi bir olumsuzluk sana engel olmayacak. Bunun için buradasınız. Tekmil!
Kursiyer uzman onbaşı Bekir. yetmiş altı metreden helikopter metoduyla inmeye hazırım komutanım.
Kim?
Komando!
Kim?
Komando!
Olamazsın!
Ya!
Olamazsın!
Ya!
Komandolar!
Allah!
Komandolar!
Allah!
İn!
Burhan! Kardeşim, mavi bereye takmaya az kaldı. Ama değdi.
Komandolar! Burası sızma parkurundan geçiş eğitim alanı. Burada kullanılan tüm mühimmat ve patlayıcılar gerçek. Buradan geçersen kendini kurtarırsın. Buradan geçersen arkadaşını kurtarırsın. Buradan geçersen birliğini kurtarırsın. Hazır mıyız? Hazır mıyız? Kim? Kim? Yat!
Komando! İkinci unsur ateş üstü! Komando! Komando!
Komando! Komando! Komando! Komando! Komando! Komando! Komando! Allah Allah!
Tüfek bırak! Kompozit başlık çıkar! Mavi bere giy! Tüfek al! Yüksek duş! Söyleyeceklerimi yüksek sesle tekrar et! Korku nedir bilmeyiz? Korku nedir bilmeyiz? Biz dağların erleri! Biz dağların erleri! Yuva yaptık göklere! Yuva yaptık göklere! Baş döndüren yerlere! Baş döndüren yerlere! Engel tanımaz aşarız! Engel tanımaz aşarız! Yüce engin dağları! Yüce engin dağları! El verir uzanırız! El verir uzanırız! Mor siyah bulutlara! Mor siyah bulutlara! Ben Türk komandosuyum! Ben Türk komandosuyum! Düşmanı çelik pençemle ezerim! Düşmanı çelik pençemle ezerim! Her yerde ben varım! Her yerde ben varım! Havada! Havada! Karada! Karada! Denizde! Denizde! Çölde! Çölde! Yatakta! Yatakta! Batakta! Batakta! Her zaman ve her yerde! Her zaman ve her yerde! Hazır! Daima hazır! Hazır! Daima hazır! Tim! Komando! Tim! Komando! Olasın! Ya! Olasın! Ya! Komandolar! Allah! Komandolar! Allah! Dikkat!
Kahraman komandolar, şanlı bayrağımızın altında içtiğiniz komando andınıza sadık kalacağınıza inancım tamdır. Allah Türk komandosunu korusun. Sağ olun. Sizler de sağ olun.
Uzun olur Direği. Ah çatal olur efelerin yüreği. Ah yanık olur anaların yüreği.
Komandolar, yarın tören var. İyi geceler.
Hoş geldiniz.
Kokunu özledim oğlum çok. Kokunu özledim.
Hadi size.
Aslanım benim, kurban olsun böyle.
Ne güzel olmuş öyle.
Koku. Oh annen sana kurban olsun. Ömrümden ömür versin. Allah seni yüz yaşın etsin.
Amin abi.
Kokuna sevinç. Oh. Oh. Bir gün diz çöktü bana, anne dedi ne olur dedi, ömrümde bir defa dedi istediğim bir şeyi bana dedi yapmama müsaade et dedi. Çünkü dedi oraya gidersem dedi senin bana duan olacak ki dedi benim dedi işim rast gitsin dedi. Ben o sözün altına artık daha hiçbir şey söyleyemedim ona. Yani şimdi gurur duyuyorum. Yani, yani ben bir bayan olarak bile oğlumu öyle gördükten sonra diyorum ki keşke ah keşke ben de oğlumun durumuna ben de olsam ben de gitsem diye. Çünkü devletimizi seviyoruz, askerimizi seviyoruz. Bir anne olarak zaten bir askerin zaten evlat, hepimizin evladı yani. Farklı düşünüyoruz, farklı hissediyoruz.
Ailelerin gururlu alkışları arasında bröveler ay yıldız için çarpan kalplerin üzerindeki yerini alacak.
Ülkenin bölünmez bütünlüğüne, ülkenin bölünmez bütünlüğüne, Yüce Türk ulusunun namus ve şerefine, Yüce Türk ulusunun namus ve şerefine, aziz vatanın bir karış toprağına uzanacak eller, aziz vatanın bir karış toprağına uzanacak eller, karşısında bizi bulacak. Karşısında bizi bulacak. Varlığımız Türk varlığına armağan olsun. Varlığımız Türk varlığına armağan olsun. Ne mutlu Türk'üm diyene. Ne mutlu Türk'üm diyene. Emret komutanım.
Eğitim birincisi Piyade Uzman Onbaşı Burhan Bekir.
Emret komutanım.
Atış birincisi Piyade Uzman Onbaşı Muhammed Şimşek. Spor birincisi Piyade Uzman Çavuş Emrah Dizdar.
Uzman Onbaşı Bekir. Geri. Bak.
Dönem ikincisi Piyade Uzman Onbaşı Ahmet Turan bin dokuz yüz doksan altı yılında
Sol.
Çekiyorum komutanım.
Niğde'de doğmuştur. İlk orta ve lise eğitimini Niğde'de tamamlamıştır.
Çekiyorum komutanım.
Kursu seksen dokuz virgül elli bir not ortalaması ile ikinci olarak tamamlamıştır. Dönem üçüncüsü Piyade Uzman Çavuş Hakan Karaçavuş bin dokuz yüz doksan beş yılında Mersin'de doğmuştur.
Çekiyorum komutanım.
İlk orta ve lise eğitimini Mersin'de tamamlamıştır.
Çekiyorum komutanım.
Kursu seksen sekiz virgül yirmi dört not ortalaması ile üçüncü olarak tamamlamıştır. Eğitim birincisi Piyade Uzman Onbaşı Burhan Bekir bin dokuz yüz doksan üç yılında İstanbul'da doğmuştur.
Çekiyorum komutanım.
İlk orta ve lise eğitimini İstanbul'da tamamlamıştır. Atış birincisi Piyade Uzman Onbaşı Muhammed Şimşek. Bugün on altı hafta süresince hazırladığımız güç ve mücadele. Onbaşı Sinan Bilgin, Piyade Uzman Onbaşı Onur Yalçındağ, Piyade Uzman Onbaşı Hakan Gençler, Piyade Uzman Çavuş İlker Can, Piyade Uzman Onbaşı Ümit Yıldız, Piyade Uzman Çavuş Bereket Varol.
Allah Türk komandosunu korusun.
Vurulup tertemiz alnından uzanmış yatıyor. Bir hilal uğruna ya Rab ne güneşler batıyor. Ey bu topraklar için toprağa düşmüş asker! Gökten ecdad inerek öpse o pak alnı değer. Ne büyüksün ki kanın kurtarıyor tevhidi. Bedir'in aslanları ancak bu kadar şanlıydı. Sana dar gelmeyecek makberi kimler kazsın? Gömelim gel seni tarihe desem sığmazsın. Allah'ım düşmanlarımızı güldürme, ezanımızı dindirme, bayrağımızı indirme. Kılıcımız keskin, yolumuz açık olsun. Amin.